Hepinize başlar ben Hepinize başlar ben arkadaşlar. Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun diyorum buradan. Arkadaşlar yani bakın şimdi sepetiniz varsa, gördüğünüz gibi sepetiniz varsa işte burası malzeme yerimiz. Üstüne belirgin olsun diye kuşun yem yerini koydum. Göstereyim. Kamerayı tutamadım. Şunu tutayım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu koltuktan varsa göstereyim. Şöyle. Yoksa bakın. Koltuğa bakın. Koltuktan varsa gerçekten babam ödül kazanarak bunu aldı. Allah. Buradan da seni öpüyorum. Bütün arkadaşlarıma kalp gönderiyorum. Ama arkadaşlar sakın büyüyünce hırsız olayım demeyin. Bak çok kötü bir şey. Ne yapıyorum? Tamam arkadaşlar, alayım şöyle kamerayı. Ha. Şöyle arkadaşlar bunu aldım, bunu aldım. Burada bardağımız var. Burada süs olsun diye bu askerimi koydum. Bu asker videomu izlemediyseniz de bu arada video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında 100.000 abone, 100 abone oluruz belki. Annem belki de bana yalan söylüyordur. Ben de bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu tarafta ışık var. Bu tarafta gece lambamız var. Işık olduğu için ekranı kamaştırıyor. Kapatayım şöyle, elimi görüyorsunuz. Kapatıyorum. Bakın gece lambası. Açayım. Açtım. Bakın burada televizyonumuz var. Burada mutfağımız var. Burada yastığımız var. Burada yatacağımız var. Burada yatacağız. Bunun üstünde oturacağız. Buraya eşya koyacağız. Bu taraf malzeme. Buraya bizim malzemeleri koyacağız. Buraya eşyaları. İkisi aynı değil. Bu tarafta. Yani ben onu farklı yaptım. Bu tarafta lazım olan malzemeleri, bu tarafta Evde kullandığım malzemeler, bu tarafta başka bir yerlerde kullandığım malzemeler arkadaşlar. Anladınız mı? Bu koltuğu da ben hazırladım. Hazırladım değil de yani açtım bunu ben. İsterseniz şöyle sırtınızı alabiliyorsunuz kapatıp. İnşallah göstereyim şöyle. İnşallah diyorum ya. Ben ne diyorum? Şimdi bir kere şöyle. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz videoya. Durdurdum, birazcık dinleneyim dedim. Arkadaşlar arkamıza dönüp buradan şöyle kitabı şöyle aranıza alıp böyle manzarayı izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada da çiçeklerimiz var. Şöyle görüyorsunuz. O ses ne? Bizim arkadaşlar korona var, sakın evden çıkmayın. Ellerinizi 20 saniye boyunca yıkayın. Ondan sonra evden hiç çıkmayın. Ama yarın çocukları çıkma yasağı var. Abim öyle dedi. Arkadaşlar bir de ellerinizi sabunla sık sık yıkayın. Sık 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 sık. Arkadaşlar sakın elinizi, burnunuzu, yüzünüze, hiçbir yerinize sürmeyin. Ama şu taraflarınızı sürebilirsiniz. O bir şey olmaz. Ama sakın yüzüne böyle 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 sürmeyin, tamam mı? Ama yüz yıkarken sürebilirsiniz. Çünkü yüz yıkamak normal. Normal diye konuşamıyorum. Özür dilerim. Burada benim oyuncaklarım var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi televizyonumuz var şöyle. Arkadaşlar yani siz de böyle eşyalar varsa yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kayboldum.